Selamlar dostlarım. Bugün Rainbow Six Siege'deyiz. Uzun zaman sonra yeniden oynama isteğim var yani. Gerçekten oynama isteğim var. Ve birkaç hafta önce girmeye başladım. Ara ara giriyordum falan. Yani şu anda dereceliye giremiyorum. Çünkü daha hala hamım. Çok hamım. Bayağı bir hamım. Hala karakterlerin ne yapabildiğini daha çok haritaları falan öğrenemedim. Cidden haritaları çok fazla bir şey değiştirmişler. Birkaç tane de yenilik getirmişler. Harbi çok iyi bir yenilik getirmişler. İzle menüsü var. Yani CSGO oynuyorsanız biliyorsunuzdur maçlarınız, hani oynuyorsunuz ya maçı. Maçı bilgisayar kaydediyor. O bilgisayardan da aynı bilgisayardan da yeniden izleyebiliyorsunuz. Farklı bir bilgisayardan sanırım izlenemiyordu. Ben hep aynı bilgisayarda oynadığım için bilmiyorum. Ama sanırım tek bir bilgisayarın bilgisayar ana hard disk'ine ya da SSD'sine kaydediyor diye tahmin ediyorum. Bunda da aynı şey getirmişler. Bu harbi güzel olmuş. Gerçekten çok iyi. Bunu size göstermek isterim. Bir tane maç atacağım. Şimdi Doktor Cross maçı açacağım. Onu da size izleteceğim. Ama bunun bir de kaydını, yani karşılaşma kaydı beta versiyonundaki size değişikliği göstereceğim. Çok güzel. Ama Doktor Cross'da sanırım şey yapmıyor. Çünkü daha demin oynamıştım ve gözükmüyor. O yüzden ilk başta bir hızlı karşılaştırma atalım. 2 saniyede bitirelim ve kaydına bakalım. Kaydını gerçekten çok güzel yapmışlar. Kayıtta görüşürüz. Evet, maçımız bitti. Şimdi yeniden karşılaşma kaydını şimdi göreceksiniz. Çok zevkli bir maçtı. Harbiden iyi bir maçtı. Ve karşılaşma kaydını merak ediyorum. Bir kere izledim. Bir kere çok iyi bir denk geldim. Yani izledim. Ne bu? CSGO'dan şey mi anladım? Canlı yayın gibi bir şey mi sandım? İlk başta öyle bir şey sandım. Sonra dank etti.
Attackers need to locate the biohazard container.
Bir izledim. Çok güzel yapmışlar. Aşırı güzel yapmışlar. Böyle 2D'msi kafasında bir şey yapmışlar. Baksanıza şuna. Böyle istediğin gibi gezebiliyorsun. Ya da istersen karakterlere gidebiliyorsun. Ya da gezebiliyorsun. Haritaya kuş bakışı bakıyorsun. Tamamen. Her şeyi kaydediyor. Mesela kapkan herhalde bu. Aynen. Kapkan şey diziyor burada. Reinforce attı. Oraya kapıya şey attı. Özelliğini. Sonra onu geri alıyor. Fark edildiği için. Alttan zemin şeyini de yapabiliyorsun.
10 seconds left before insertion.
Mesela round seçebiliyorsun. 3. round, 4. round, kaç round varsa.
5 seconds left.
Kat şeyi vardı. Katı nereden yapıyorduk?
Biohazard container location unknown. Attackers need to locate the biohazard container and secure it.
Burada bir yerde bir tane kat şeyi olacaktı. Hızını ayarlayabiliyorsun 2x. Geriye alabiliyorsun 5 saniye gerisine. Ya burada bir yerde kat vardı ya. Nerede o kat? Ya da kontrol şeyini mi? Heh. Tamam.
Şey yön oklarıyla da şey yapabiliyorsun. Yukarı aşağı yapabiliyorsun. Mesela şurada oynamışlar. Üst kata için ha shift yukarı CTRL aşağı katlar. Yani ben buradan giriyorum. Ben şuyum. Değil mi? Aynen buyum ben. Ya da o değil mi? Ben neredeyim lan? Ben Dokkaebi'ydim. Ha buymuş. Tamam ben buyum. Hiçbir şey görmedim abi. Eş tamamen burada her şeyi hallettim ilk round. Bakalım nasıl yapmış. Ha şey mayın düşemiş oraya. Bu adamı alıyor. İkinci kill'i. Arkasından bunu alıyor. Üçüncü kill'i. Sonra bir kişi daha alıyorlar. Şunu alıyor. Bir tane de bunu alıyor. Öldürüyor.
Attackers are securing the biohazard container. Attackers have found the biohazard container.
Ve Jäger geliyor bir yerden. Bir dakika lan. Kapkan mıydı yoksa? Kapkanmış.
Biohazard container secured. Defenders failed.
Yok bu ikinci round muydu yoksa? Yo birinci roundtu. He tamam ikinci roundmuş. Ben birinci round.
Attackers locate the biohazard container.
Ha birinci roundu ben oynamadım o zaman. Hızlı karşılaşma yaptığım için direkt o çıkan oyunculara da bir tanesine şey yapıyor, monte ediyor size. Hı. Zemin kata inelim. Bir kat daha, bir kat daha, en alt kattayız. Bu round çok eğlenceli. Şunu 2x yapalım. Bu eş yine her şeyi mahvediyor. Yine 4 kill alıyor. Ama Jäger öyle bir performans sergiliyor ki maçı tek başına alıyor.
10 seconds left. 5 seconds remaining.
Round'u yani.
Attacker drone has a visual on the container. Attackers have located the biohazard container.
Yine ha yok ya bu o değil.
Move to its location.
Normale geçelim. Shift'e bir üste çıkalım. Ben buyum. Yani. Burada hepsi diziliyordu. <laughs> Sırayla bize saldırıyorlardı. Çok iyiydi ya. Bak. Uyan okuna. Ben buyum. Buradan bir kişiyi avlıyorum. Şunu avlıyorum. Şu yok bu. Bunu avlıyorum. Sonra şuradan şunu avlıyorum. Ama bunu fark etmiyor. Bunu görmüyor. O da beni avlıyor. Sonra bu da onu avlıyor. <laughs> Sonra sadece Jäger kalıyor. Ha bu round'tu, bu round'tu. Jäger neredeyse herkes alıyordu. Bu rounddaydı.
Attackers are securing the bio container.
Ben birinci round sanıyorum. Jäger içeriği parçalıyor.
Biohazard container reinforcement interrupted by defenders.
İçeriği tamamen yok ediyor. İki kişiyi de aldı.
Attackers cease securing the biohazard container.
Yalnız ölüm şekilleri de çok iyi. Ölüme odaklansanıza. Burada ölen yok. Uzun bir süre buraya giremiyorlar.
Heh. Buradan girmeye çalışıyor. Bizim adam arkadan dolaşmaya çalışıyor. Bu da buradan girmeye şey yapıyor. Devam ediyor. Bizim Kate arkadan Kate miydi lan bu? Karakter.
Container reinforcement interrupted by defenders.
Neyse.
Attackers stopped securing the container.
Bu arkadan girmeye çalışıyor. Burada kamerayı kırıyor. Burada info alması gerekiyor. Almış infoyu. Ama yanlış yöne bakıyor. Mesela infoyu alıyor ama son saniye yanlış yöne bakıyor. İyi bakın. Yanlış yöne bakıyor. Buraya bakıyor. Abi sen infoyu aldın buradan zaten. Sen niye buraya bakıyorsun? Burayla işin yok senin. Sen buradan info aldıysan adamın gelebileceği burası, burası var. Geniş açıdan bakarsan tek yöne bakman gerekiyor. Ya perdeyi teke çekiyorsun. Round da burada bitiyor zaten. Bir tane daha, bir de defans yapıyorduk. Defansta iyiydim. Defansta gerçekten iyiydim.
Attackers need to find the biohazard container's location.
Evet, hızlı karşılaşma olduğu için kimse de umursamıyor. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Heh, buradayım. Şu benim. Bu benim. Evet, şu benim. Kamera abi.
Attacker drone has a visual on the container.
2 saat o drone'u <laughs> ben bu drone'u arıyordum bir ara. Pezevenk buraya saklanmış. Vay anasını. Altına inmiş direkt oranın. Ya da üstüne mi çıkmış? Ne yapmış lan? Neyse. Reinforce diyorum. Jartut. Buralarda bir şey yok. Buraya da gidelim. He. Şuradan sağa sola gidiyorum. Adamları arıyorum burada. Ama hepsi buradaymış. Dördü burada, bir tanesi de şuradaymış. Burada değil. O adam nereden çıktı lan o zaman? Ha, burada. Ben aşağı kata iniyorum. Yani aşağıya dolanıyorum. Buradan geliyorum diye bakıyorum. Sonra bir de yukarı çıkayım dedim. Adamlar demek buradan gelmiyor dedim. Şu yukarıdan gelecekler dedim. Orada pusuya düşüreyim dedim. Bunu fark ettim. Tam o sırada. Bu bana gerçekten çok iyi info verdi. Ve herkesin yerini net bir şekilde belli. Herkesin infosu var şu anda bende. Ve şunu da avlıyorum. Burada. Sesimi duymuş benim. Ben belirsinler diye sesimi vermiştim. Ama kapı sanıyor ki ben buradayım. Ve ölüyor. Burada bir kişiyi daha avlıyorlar. Bunu avlıyorlar. Yok, o da onu avlıyormuş. Bu beni av. Yok, bu beni avlamıyor. Bu ölüyor. Bu beni avlıyor.
Defender exposed.
Artık 3'e 1, 4'e 1 kaldığım için böyle artistlik yap. Takılasım geldi. Dışarı çıktım.
Ama harbi çok iyiymiş lan kuşbaşı bakışı. Bak. Karakteri de komple şey yapabiliyorsun. Bu bizim adam da burada bekliyor. Gerçekten çok iyi yapmışlar. Aşırı iyi. Hiç bu kadar beklemiyordum. Yani böyle bir şey bekliyordum ama bu kadar iyi yapacaklarını beklemiyordum. Neyse, bir de Doktor Cross oyununa bakalım. Bir de paket kazandım. <laughs> %30'da kazandım yani. <laughs> Değil mi? Doktor Cross'ta 3 tane saldıran taraf var. İz süren, gizlenen ve sinsi. İz süren yerdeki izlere bakıyor. Jäger gibi. Yok bu yerdeki izlere bakıyor. Bu iz süren şey var, kamerası var etrafı göre. Bu da şey yapıyor. Hareket halindeki kişilerin yerlerini belli ediyor. Yani 3 tane şey var. Bir ayak izine bakma şeyi var. İkincisi hareket edenleri tespit eden cihaz var. Üçüncüsü de o neydi lan, unuttum. <laughs> Üçüncüsü neydi lan? Ha, kamera. Kamera. Tamam hatırladım. Kamera. Üçüncüsü de yakındaki kişilerin nokta işaretleri gösteren bir kamera var. Karakterlerin isimlerini hatırlamadığım için çok fazla bilmiyorum. Tek hatırladığım Jäger'ı hatırlıyorum. O kadar Jäger değil. Yok, Jäger değil lan. Çakal.
This is one nightmare you won't wake up from.
Çakal. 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 Çakalın özelliği var ama diğer ikisinin ismini hatırlamıyorum. Hemen Pulse. O kamerası olanın ismi Pulse. Oyunu hiç bilmeyenler için bu yerdeki ayak izlerini gösteriyor düşman takımının.
The hunt begins.
Bu yukarıda dönen şeyde hareket eden kişilerin konumunu böyle gösteriyor. Diğerine ben gösteremeyeceğim. Ve böyle ayak izini gösteriyor. Ne yapıyor? O adam gitmiş. Adam buradan geriye doğru gitmiş. Seni öldürüp çıkamadım be. Adamı öldürüp çıkamadım. Keşke geriye dışarı çıksaydım ya. Aa, işte haritayı unutmak böyle bir şey. Orada kapı olduğunu unuttum. Adam gitti ki.
Just when they thought they were almost free.
Ve kazandık.
They won't stay dead.
Burada yani saldıran taraf olmak çok zor değil yani. Aslında önemli olan savunan taraf olmak. O gerçekten zor. Aşırı derecede zor. Bir tane şeyle karşılaştım. Kapkan olayım bari. Bir tane şeyle karşılaştım. Adam öyle bir şey yapmış ki. Yani bir yere çıkmış. Kimse çıkamıyor oraya. Arkasına şey atmış. Böyle yavaşlatan bir tane cihaz var. Onu atmış. Abi yukarı çıkamıyorsun. Yavaşlatıyor ya cihaz. 4 tane asmış bir de pezevenk. <laughs> 4'ünü de duvara asmış. Yukarı çıkmış. Yanına yaklaşıyorsun. Yavaşlıyorsun. Yavaşlayınca da yukarı çıkamıyorsun. Kendi hızını yakalayamıyorsun. Çok iyiydi ya. Efsane bir şey yapmış adam.
Humans are such easy prey.
Yani saldıran gerçekten çok zor.
You're exposed.
Ana. Aa, şey yakalandım ya. Yanlışlıkla yakalandım ona. Bak adamın arkasını görebilirsin. Arkasındaki cihaz.
Fear becomes you.
Sen ne yaptın öyle? Ya savunan olmak gerçekten çok zor. Kendini unutturman lazım. Ama ya <laughs> nasıl unutturacaksın? 5 kişiler. Kaçamıyorsun da yani. Şeffaflaşabiliyorsun, hayalet olabiliyorsun ama ayak izini fark ediyorlar. Yandan kapıdan girecek o. Duvardan da. Ayak izini fark ediyorlar. Sonra hareket sensörünü açıyorlar. Ne bileyim, gözlükle bakıyorlar. Her şeyi kullanıyorlar bir anda, mahvoluyorsun.
15 seconds left.
Bitti bitti. Hadi lan. Ya şey görünmezliği de kalmamış.
10, 9, 8,
Yok, bitti.
Bitti bitti. İmkanı yok.
You can't trust anyone but family.
Kaçamaz. Yavaş kaçıyormuş çünkü. Savunan taraf canavarlar daha yavaş kaçıyor. Saldıran taraf daha hızlı koşuyor. Ama onu şey yapma, eşitleseler keşke ya. Ya da karakterden karaktere değişiyor mu diyeceğim de koşuyor. Hepsi hızlı koşuyor. Bak bir de o kamerayı göstereyim size. Kamera değişik bir şey. Ya oyunu hiç bilmeyenleri bunu şey yapıyorum. Ama bilmeyen de yoktur herhalde diyeceğim. Rainbow Six'te o kadar da bilinen bir şey değil. Bir ara canlı yayınını yapmıştım. Bu oyunun ismi ne demişti adamlar. <laughs> O yüzden yani bilmeyen çok kişi var. Gerçekten çok zevkli oyun. Böyle Türk operatörün gelmemesi, mesela kamerada böyle bir şey. Kameraya bakıyorsun. Düşman takımı ortada nokta olarak gösteriyorsun.
Don't disturb the monsters.
Yani
They already are.
Kursu sanırım bu karakterin ismi. Gözlerle hesabına. Adamlar üst katta. Ha. Mesela şöyle gösteriyor işte. Şöyle. Ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Adam bana gelmiş. Hoşçakal. Sen saklandığını mı sanıyorsun? O saklandı ya.
Just when they thought they were almost free.
Siz onu halledin. Ha o kalmış lan sadece. <laughs> Hani siz onu halledin diyor. O aldı. <laughs> Adam yine bana karşıma geldi.
They won't stay dead.
<laughs> Adam direkt karşıma çıktı ya. İkinci kez oldu. Adam bildiğin yanıma geliyor lan adamlar. Yok böyle bir şey. Çok iyi. Yani savunan tarafı bu smoke atıyor. Bu mayın döşüyor gibi bir şey yapalım. Bu ayı kapanı atıyor. Bu zehirli şeyler aslında bunu seçelim. Bu sersemleten bir şey ayarlıyor. Duvar yapıyor. Diğerini hatırlamıyorum. Arı arı bilmiyorum.
Yani bir sürü seçenek var ama hepsi de genelde yavaşlatan ya da canını çok azaltan şeyler. Mesela böyle şeyi var. Buna basınca canı gidiyor 10. 10 canı gidiyor yani.
They'll never see you coming.
Şimdi basacağım. 3, 2, 1. Fark etme, fark etme, fark etme. Fark etme beni.
You were being followed. Someone tracking you down.
Ya ben de adamın üstüne çıktım ha. Ben de adamın üstüne çıktım. Arada oluyormuş öyle. <laughs> Bakalım. Ama ben kaçma işlerini beceremiyorum ya. Çok şey geliyor, garip geliyor bana. Seni izliyor ki. Ya kameranın bakışı da böyleymiş. Onu da görmüş oldum. Süreye oyna lan, süreye oyna. Oyala onu.
15 seconds remain. All they had to do was survive.
Ya. Ama kazandık. Hadi. Hadi. Görünmez oldu, hızlandı. Tamam, güzel. 30, 10 saniye, 5 saniye yeter herhalde.
5 seconds remain.
4, 3, 2, 1, 0. Hadi lan.
The gates are open.
Yeah.
The world is next.
Tamam, maç bitti. Saldıran taraftayız. Yo bitmiş. Komple bitmiş. 3'e 1 yenmişiz. Vay. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu Rainbow Six Siege'deki yeniliklerdi. Öyle bir şeydi. Ona benzer bir şeydi. Sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bay bay.